Bu süreçte bizler de e, birlikte hareket ettiğimiz e, platformumuz var. E, Ataşehir Spor Platformu olarak. Dört tane spor kulübünde spor okulu aile velilerimiz olsun, okul aile birliğimiz olsun. Bu süreçte birlikte hareket ediyoruz. Tabii bizim düzenlediğimiz herhangi e, bir aktivite yok. Biz burada İçerenköy Mahalle Muhtarı'nın e, düzenlemiş olduğu e, kampanyaya destek veriyoruz Sırma Hanım'ın. Sırma Hanım sevilen bir insan. İçerenköy'ün sorunlarını biliyor, problemlerini biliyor. Biz de kendisine okul aile birliği olsun, spor okulu velilerimiz olsun, bizler yöneticiler olsun destek veriyoruz. Spor faaliyetlerimizi de bu dönemde sona erdirdik. Artık iki bin yirmi yirmi bir sezonunu düşünüyoruz. Yine tabii İçerenköy İdman Yurdu'nun elit şekilde olduğu üç tane de pilot takımımızla, kulübümüzle desteklediğimiz bir strateji geliştirdik. İnşallah önümüzdeki sezonda da semtimizi en iyi şekilde temsil edeceğiz. E, liglere İçerenköy İdman Yurdu'nun yanı sıra Yonca Spor Kulübü, Ataşehir Spor Kulübü ve Ferhatpaşa Spor Kulübü ile gireceğiz. Ferhatpaşa'nın e, katılımı kabul olursa. Onun haricinde e, antrenörlerimiz ve yöneticilerimizle bunun planlamasını yapıyoruz. Önümüzdeki sezona kilitlendik. Hayırlısı olsun. Ama tabii temennimiz bu süreçte e, ülkemizin ve dünyanın e, bu salgından bir an önce e, kurtulması, insanların tekrar sağlıklı, huzurlu günlere kavuşması.